Bitir direkt, bitir direkt, hiç uğraşma.
Dur ben alacağım ki dur.
Oğlum burada merdivende de var. Ya şat. Burada benim yanımda, benim yanımda. Bir tane merdiven var. Burada yanımda gene.
Lan vur şunu lan. Bitti mi? Aman.
Galiba bitti. Önce beni tut, önce beni tut. Canım çok hızlı gidiyor.
Bırak bırak beni. Bırak beni lan.
Tut tut tut.
Gelen var.
Nesin sen be?
Gelen var gelen var.
Allah gelemem. Kaldırsın, kaldırsın. Kaldırdın. Ses verme hiç.
Aman kodum camperları ya. Gelişe bak.
Vardır inşallah. Ay ananı yiyeyim ya, kit yok. Adam çıktı merdivene. Ay ananı ya.
Ya headshot attım orospu çocuğuna düşmedi ya.
Ee, benim yanımda var bir tane. Kubiyle benim yanımda.